Merhaba arkadaşlar, Salata Man kanalına hoş geldiniz. Ben Abdülkadir. Ee, bu videomuzda size ücretsiz bir şekilde nasıl dokunmatik cihazlara e, kalem yapabilirsiniz bunu anlatacağım. Öncelikle şeylerimize geçelim. Neydi bunların ismi ya? Neyse işte arkadaşlar, ne kullanacaksak işte onlara geçelim arkadaşlar, söylemedim. Öncelikle bir makas. Bu makas herhangi bir makas olabilir. İlla mor olması gerekmiyor ya da üzerine çiçek desenler olması gerekmiyor. Bende bu vardı, bunu getirdim. Bir makas arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir tane kalem, sıradan bir kalem, fark etmez, kurşun kalem de olur. Böyle bir kalem arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar böyle bir folyo. Bir de bant arkadaşlar, başka hiçbir şey gerek yok. Şimdi öncelikle arkadaşlar şu folyomuzu alıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz kesiyoruz. Kesmeme gerek yok. Şöyle ucundan şöyle keseceğim. Kestim. Şimdi arkadaşlar bu kalemin ucuna bunu yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle heh. Şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar bunun düşmemesi için bant alıyoruz. Gerçi benim dişlerim bantı kesin, ben öyle kesemiyorum dişlerimle. Bazı arkadaşlar kesiyor, nasıl kesiyorsa artık ben de anlamıyorum. Bant aldıktan sonra da arkadaşlar şöyle ucuna koyuyoruz arkadaşlar. Gerçi çok böyle güzel bir şey gibi durmuyor. Ee, bunun sebebi de bedava olması zaten. Bedava şey yani. Sonuçta para ödemiyorsunuz, artık kullanın. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar bize son gereken şey de arkadaşlar bir cihaz arkadaşlar. Dokunmatik bir cihaz, fark etmez ne olursa olsun. Ee, şöyle açayım bakalım cihazımı bir dakika. Açtım arkadaşlar cihazımı. Şöyle açtıktan sonra arkadaşlar deneyelim arkadaşlar, bakın. Şimdi öncelikle arkadaşlar bunu kendi kalemiyle bir deneyeyim ben. Gördüğünüz gibi kendi kalemi. Bunun fiyatı da zaten altmış lira seksen lira o civarda bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir pahalı. Şöyle çok rahat bir şekilde oynatabiliyoruz. Şimdi kalemin yerine takayım yine. Bu sefer de bu yaptığımız şeyle deneyeyim. Bakın arkadaşlar, dikkat edin. Şöyle göstereyim. Bastırmak gerekiyor. Sonuçta bedava. <laughs> Neyse arkadaşlar bakın, dikkat edin, böyle çok birazcık bastırırsanız oluyor. Diğeri kadar çok da bir şey değil, nazik bir şekilde değil. Gösteremedim ya şöyle. Heh. Heh, gördüğünüz gibi arkadaşlar oluyor. Mesela fotoğraf çekelim. Çekebiliyor arkadaşlar. Sesi de geldi zaten. Neyse arkadaşlar böyle biraz bastırmanız gerekiyor. Yani çok şey diyemem. Hani nasıl olsa bedava kullanabilirsiniz de yani. Biraz bastırmak gerekiyor. Ama siz bence de yine gidin yani, basın parayı alın yani, ne gerek var değil mi? Hani yine kullanılıyor yani, bir, bir şeyler kullanılır ama yani çizebilir ekranı, bir tehlikesi var. Yine de siz bilirsiniz arkadaşlar. Neyse bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz. Biraz fail, failli bir video oldu. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.